Bebeklerim, hepinize selam. Ben Lucia. Bugün arkadaşlar sizlere on altı farklı hobi fikriyle geldim. Bu arada aşırı hastayım, zaten herhalde sesimden belli oluyordur. Ee, burnum aşırı tıkalı şu anda. Ama sizi videosuz bırakamazdım. Hazır hafta sonuna girmişken video biraz geç geldi ama, e, artık kusura bakmayın. Her neyse, bugün on altı farklı hobi fikriyle geldim. E, hobiler arkadaşlar, e, günlük hayatta artık yapılması oldukça zor şeyler haline geldi. E, çünkü ş-, e, çoğu şey o kadar fazla pahalı ki. Yani nasıl anlatabilirim? E, hobi yapmak istesek de, e, ihtiyacımız olan şeyleri maalesef ki alamıyoruz. Pahalılar çünkü. Özellikle öğrenciyseniz alamıyorsunuz asla. E, ama yine de ben birkaç fikir vereceğim. Videomuza geçelim. E, ilk hobimiz arkadaşlar benim bayağı yaptığım örgü ve tığ yapmak. Bu arkadaşlar aslında oldukça basit bir şey öğrendikten sonra. Mesela şöyle sağa sola bir yerlere koymuşumdur arkadaşlar. Böyle güzel oyuncaklar vesaire yapabilirsiniz. Ee, ya da, e, kendinize böyle çantalar vesaire yapabilirsiniz. Ben mesela şu anda kendime battaniye yapıyorum. Şöyle sağ, e, örnek göstermek için bir tane fotoğraf koyacağım. Bu şekilde battaniye yapıyorum ben mesela kendime. Siz de bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. Bence öğrendikten sonra oldukça basit. Öğrenmek için de YouTube'da, e, birkaç böyle video, e, videolar var. Onlardan yardım alarak arkadaşlar bence, e, kolayca yapılabilecek bir şey. Ben arkadaşlar annemden öğrendim şahsen. Benim annem çok fazla yapıyor. E, o yüzden böyle yapmak istedim aslında. Böyle Pinterest'te gezinirken hoşuma gitti böyle şeyler. Ve öğrenmek istedim. Annemden öğrendim ve yapıyorum yani şu anda da ben de. İkincisi arkadaşlar quilling. E, bu benim de gördüğümde başlarda çok fazla şaşırdığım bir şeydi. E, anlatmam gerekirse arkadaşlar, e, böyle herhangi bir el işi vesaire yaptığınızda arta kalan, e, kağıtlarla böyle değişik şeyler çıkarıyorsunuz. Zaten fotoğraflarını koymuşumdur muhtemelen. Bence yine oldukça güzel. E, Trendyol'da vesaire arkadaşlar bunun için kağıtlar da satılıyor ama, e, satın almanıza gerek yok aslında. Dediğim gibi el işi, e, el işi vesaire yaparken artan kağıtlarla da bunu yapabilirsiniz rahatlıkla. Ben birkaç kere denedim, aslında yapılması zor ama, e, kavrayınca kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Bir diğer arkadaşlar basit kaçacak ama resim yapmak. Benim çok sevdiğim hobilerden kendisi ki resim yapmayı aşırı seven biriyim.
Pastel boyalarla, sulu boyalarla, kuru boyalarla hepsiyle yapabilirsiniz. Pinterest'te böyle örnek resimler görüp yine çizebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar, e, telefonunuzda veya tabletinizde bulunan resim yapma uygulamalarını da kullanabilirsiniz aslında. Mesela ben sık sık Ibis Paint kullanıyorum. Bayağı da resim çiziyorum yani orada. Bu şekilde. Ama eğer yani uygulama haricinde e, gerçek hayatta resim yapmak istiyorsanız da e, pastel boyayla, kuru boyayla vesaire dediğim gibi yapabilirsiniz. Bu arada pastel boya yapacaksanız oil pasteller kullanın. Yağlı pasteller. Çünkü çok daha kolay yapılıyor. Çok daha rahat yapılması. Onun haricinde arkadaşlar puzzle yapmak. Ben bir ara böyle çok sarmıştım arkadaşlar puzzle yapmaya. Bayağı sarmıştım. Ee, ama sonra e, param yok yani alamadım. Bu işte dediğim gibi e, videonun başında söylemiştim, sıkıntılı bu konuda. E, ama eğer durumunuz varsa puzzle yapmak bence çok eğlenceli bir şey. Yani direkt kendinizi oraya veriyorsunuz falan, bayağı güzel. Ki ben puzzle yapmayı sevmiyorum deyip bence kenara çekilmeyin, bir yerden başlayın. Başladıktan sonra çünkü kendinizi kaptırıyorsunuz. Ben aslında küçüklüğümden beri böyle puzzle yapan bir insanım. Ee, böyle dört beş yaşlarımda falan hatırlıyorum yani annemin bana böyle puzzle'lar aldığını ve ben oturup yapıyordum. Ama çok büyük parçalı değil tabii ki. Böyle çocuklar için olanlar var ya, küçük küçük, bunlardan. Bir diğeri arkadaşlar bulmaca çözmek. Ee, bence çok eğlenceli. Ben sık sık çözüyorum. Bayağı da zevk aldığım bir şey yani bu. Eminim siz de zevk alacaksınızdır. E, bu şekilde bulmaca dergileri var bu arada. İsterseniz onlardan alabilirsiniz. İsterseniz de Pinterest'ten böyle bulmaca sayfaları indirip e, böyle oradan çözebilirsiniz. Ibis Paint'ten falan çözüyorum ben hep. Pinterest'ten fotoğraf indiriyorum. Sonra Ibis Paint'e geçirip oradan çözüyorum mesela. Kendimde de zaten birkaç tane bulmaca dergilerim var. Onlardan da arada çözüyorum. Böyle. Ki bulmaca demişken arkadaşlar sudoku falan da çözebilirsiniz. E, ben sudoku'yu çözemiyorum. Birkaç kere denedim ama çözemedim yani. Ama aranızda yapabilenler varsa sudoku çözebilirsiniz. Bazı böyle gazetelerin arkasında çok fazla oluyor arkadaşlar. Böyle evinizde falan gazete varsa böyle bakın sudoku bulursunuz, öyle çözün yani. Ki gazetelerde bulmacalar da var. Onları da çözebilirsiniz isterseniz. Bir diğer arkadaşlar kitap okumak. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Yani böyle bıraksanız bir gün boyunca yani elime kahve alır böyle bir gün boyunca oturur kitap okurum yani ben. E, kitaplar aslında şu son dönemde çok pahalı arkadaşlar. Bir kitap üç yüz dört yüz lira. Özellikle ciltli kitaplar çok pahalı. Ama tabii ki kitabı sadece almak zorunda değilsiniz. Halk kütüphanelerine gidebilirsiniz. Okul kütüphanelerinizden kitap temin edebilirsiniz. Ya da böyle arkadaşlarınızla falan e, değiştirip okuyabilirsiniz.
Ama bence çok güzel bir hobi. E, ayrıca şöyle bir şey de var arkadaşlar. Kitap okumayı sevmeyenler açısından söylüyorum buradan bunu. Bir yerden başlayın. Herhangi bir kitap alın elinize, eğlenceli bir kitap. Emin olun, e, ikinci kitabı almak için savaşacaksınız yani. Bende de böyle olmuştu. Ben kitap okumayı asla sevmiyordum. E, okumak da istemiyordum şahsen. Böyle sıkıcı geliyordu bana, bunalıyordum yani. Ama eğlenceli bir kitap buldum arkadaşlar ve onu aldım. Ve sonra bende kitap okuma alışkanlığı oldu. Şu an nerede, hani nerede kitap görsem okuyorum yani oturup. Ve bence çok eğlenceli. Ben zevk alıyorum okurken. Bir diğeri arkadaşlar Ebru yapmak. Trendyol'da falan arkadaşlar Ebru setleri bulabilirsiniz. Bence uygun fiyata bir sürü Ebru seti var. Ben almıştım arkadaşlar, Ebru yapmıştım. Biraz zor ama birkaç kere böyle yapıp alışıyorsunuz ve alışınca çok güzel şeyler çıkıyor ortaya. Ben ilk seferlerde dediğim gibi yapamamıştım aslında. Alışma sürecindeydim. Ama sonra birkaç kere yaptım ve alışınca aslında çok güzel şeyler çıktı ortaya. Siz de dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar fotoğrafçılık. Ben fotoğrafçılık yapmayı şahsi olarak söylüyorum. Ben sevmiyorum. Ama tabii ki aranızda sevenleriniz vardır. Ama kameraların fiyatları zaten biliyorsunuz. Telefonunuzdan da çekebilirsiniz. Bunu sorun etmeyin. Ee, uygun fiyatlı kameralar bulabilirseniz, e, alın. Fotoğrafçılığa başlayın yani. Aranızda sevenleriniz varsa diye. Bir diğeri arkadaşlar dil öğrenmek. Dil öğrenmek bence çok zevkli. Ben şahsen zevk alıyorum. Ama, e, görüyorsunuz ki zaten biliyorsunuz, e, kurslar göz önünde. Ama, e, telefonunuzda veya tabletinizde de arkadaşlar böyle ücretsiz kurs alabileceğiniz, e, uygulamalar var. Onun haricinde altyazılı diziler izleyerek de bu şekilde ufak tefek böyle bir yardım, e, katabilirsiniz. Böyle işte dil öğrenmek bence güzel bir şey. Sonrasında arkadaşlar şimdi söyleyeceğim şeyin Türkçesini bilmiyorum ama İngilizce'de beading olarak geçiyor. Boncuklarla sanat yapmak. Zaten sağa sola fotoğrafını koymuşumdur ben mutlaka. Bunu da yine yapabilirsiniz aslında. Bence eğlenceli gözüküyor. Ben hiç denemedim ama, e, bence bir deneyin. Bir diğer arkadaşlar Rubik küpler. Ben aşırı eğleniyorum yaparken. Artık bir şekilde zaten çözmeye başlıyorsunuz. Bir süre sonra nasıl yapacağınız kafanızda oturuyor. Ama tabii bir kere böyle hepsini doğru yaptığınız zaman da bir daha bozmak istemiyorsunuz. Eğlenceli yani bence. Trendyol'da vesaire arkadaşlar yine uygun fiyatlı Rubik küpler bulabilirsiniz. Ve bu Rubik küplerin aslında arkadaşlar her şekli var. Ee, böyle her şekli olması bence daha da güzel. Bir diğeri arkadaşlar boncuklarla takılar yapmak.
Ben bayağı yapıyorum. Çok da seviyorum takı yapmayı. Bir süre sonra zaten gelişiyorsunuz yapa yapa. Bayağı eğlenceli, bayağı zevkli. Yine YouTube'dan tutorial videoları izleyebilirsiniz. Ee, orada bayağı bayağı anlatıyorlar. Ben oradan öğrenmiştim hatta. Bence zevkli. Ben zevk alıyorum. Siz de bence denemelisiniz. Yine Trendyol'da vesaire arkadaşlar uygun fiyatla böyle boncuk setleri bulabilirsiniz. Bu şekilde yani. Sonrasında arkadaşlar kutu oyunları. Ailecek bence yapabileceğiniz bayağı güzel bir hobi bu. Ama kutu oyunlarının fiyatları zaten belli. Yine de uygun fiyatla bulabilirseniz Trendyol'da vesaire bulabilirsiniz mutlaka. Ee, mutlaka alın ve ailenizle, arkadaşlarınızla vesaire oynayın. Sonrasında arkadaşlar dublaj yapmak. Bu herhangi bir sevdiğiniz e, anime, işte ne bileyim bir çizgi film vesaire olabilir. Dublaj yapabilirsiniz. Seslendirmesini yani kendiniz yapabilirsiniz böyle zevkine. Ee, yine YouTube'da dublaj eğitimleri, dublaj eğitim videoları, tutorial videoları vesaire var. İzleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz, yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar benim çok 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 sevdiğim bir sanat bu. Origami sanatı. Ben çok zevkli olduğunu düşünüyorum. Birkaç kere de denedim zaten. Bence zevkli. Yine YouTube'dan tutorial videoları izleyebilirsiniz. Pinterest'te de vardır böyle tutorial videoları. Oradan da izleyebilirsiniz. Denemekte e, fayda var, bence deneyin. Her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım video size yararlı olmuştur. Umarım videomu sevmişsinizdir. Mutlaka aralarından e, herhangi bir hobiyi deneyin. Denemenizi öneririm. Bence oldukça zevkli şeyler, oldukça keyifli şeyler. Size de birkaç bir şey katabilecek şeyler arkadaşlar. Her neyse, sizleri çok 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 seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için. Hoşça kalın.